Evet arkadaşlar, bugün size gizli ev yapacağım. Şimdi buraya geliyoruz. Evet, buradan piston alıyoruz. Oradan bunu alıyoruz. Sonra bir de toprak. Şuraya yazalım bakalım. Toprak. Olmadı, çim yazalım. Ama yo yo toprak doğru. Gördüğünüz gibi bunu alıyoruz arkadaşlar. Bugün nereye yapacaksak böyle dağlık bir yerlere ayarlıyoruz. Şöyle küçük bir alana yapalım yani. Yanlış kırdık, neyse. Böyle olacak arkadaşlar. Tabii bir dakika. Şöyle. Bir tane de böyle. Bir tane böyle. Bir tane de böyle yapsak. Yok. Bunu iki adım geri yapacağız. Tamamdır. Şöyle toprakları yerleştirelim. Şöyle bir deneyelim. Evet, oluyor arkadaşlar. Ama bunlar yerine bunları koyarsak oradaki tekrar kapanabilir. Ondan yapışkanlığı koyacağız. Pardon. Ah, yapışkanlı. Yapışkanlı piston. Yapışkanlı piston her zaman daha iyidir arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, böyle görünüyor. Ama böyle gelip de, pardon yanlış gördüm. Böyle gelip böyle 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 böyle, tamam. Bakın arkadaşlar. Bir de böyle kapat. Tamam arkadaşlar. Bakın ev görünmüyor. Gelelim açalım evimizin kapağını. Bakın. Oldu. Görüşmek üzere. Görüşürüz.